Tekirdağ'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün misafirlerimiz var. Size çok güzel müjdelerimiz olacak. Kimler var? Türkiye Süt Üreticileri Genel Başkanımız burada. İlçelerimizdeki Süt Birliği Başkanlarımız burada. Bu arada il başkanımızı da atlamayayım. Malumunuz olduğu üzere çok uzun zamandır Tekirdağ'ımızda süt üreten çiftçilerimizin fiyat artışı ile ilgili talepleri vardı. Biz de sağ olsun Genel Başkanımızla ve Süt Birliği Başkanlarımızla oturduk, istişare ettik. Aynı zamanda da iş adamlarımıza, yani sütü üreten sanayicilerimizle istişare ettik. Allah nasip ederse hepsinin el birliğiyle birlikte biz bugünden itibaren olmak üzere Tekirdağ'daki süt üreten köylülerimiz artık sütlerini litresini 15 TL'ye satmaya başlayacaklar. Bunun içerisinde devlet desteği dahil değil. Güzel bir müjde oldu. Ben hem birlik başkanlarımıza hem genel başkanımıza hem de sanayicilerimize teşekkür etmek istiyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuzda birçok şeyin altından kalkabileceğimizin en büyük göstergesi oldu. Ama bir dipnot geçmem gerekiyor. Sadece Saray ilçemizde ufak bir sıkıntı var. İnşallah onu da birkaç gün içerisinde genel başkanımız ve işletmelerimiz çözeceğini umut ediyorum. Onun haricindeki bütün ilçelerimizde Allah nasip ederse artık süt fiyatı 15 TL oldu. Bu fiyata devletimizin verdiği destek dahil değil. İnşallah çok daha güzel 1 Nisan'dan sonra icraatlarımız olacak. Ama bugün bir müjde daha sizinle paylaşmak istiyorum. Süt Birliği Genel Başkanımız ve Süt Birliği Başkanlarımızla birlikte bugün yaptığımız toplantıda bizim süt üreten köylülerimizin en büyük sorunun yem maliyetleri olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu konuyla ilgili de yerel yönetimler olarak ciddi anlamda çalışmalar yapmamız gerektiğinin de farkındayız. Allah nasip ederse 1 Nisan'dan itibaren birliğimiz tarafından Büyükşehir Belediyesi'ne devredilen fabrikada bugün itibariyle aylık 400 ton civarında olan yem üretimini 1 Nisan'dan sonra Süt Birliğimizle birlikte işbirliği içerisinde Allah nasip ederse üretimi 10.000 tona çıkartacağız. 10.000 tona çıkartmakla da kalmayacağız. Yine Allah nasip ederse 1 Nisan'dan sonra ilk yapacağımız çalışmayla birlikte, yani kapasitenin artımından sonra da biz en az %20 olmak şartıyla piyasanın altında çiftçimize yemini vermiş olacağız. Bu sayede çiftçimiz sürekli üretimini artırmak için mücadele edecek, çalışacak. Büyükşehir Belediyesi olarak biz de 10.000 tonluk devasa bir kapasiteyle birlikte çiftçimizi, üreticimizi desteklemiş olacağız. Başkanımız da bunu 120'ye varan, hatta benim iddiam %25'e varan oranlar da piyasanın altında satabileceğimiz konusunda nasıl yapacağımızı da değerlendirdik. Ki sizler de biliyorsunuz Süleymanpaşa'da biz yaklaşık 3000 dönüme yakın arazi işliyoruz. Süleymanpaşa Belediyesi'nin benim dönemimde şimdiki süreçte de devam eden bir çalışması var. Biz aşevimizde ve ihtiyaç sahiplerine dağıttığımız erzaklardaki çoğu ürünü kendi tarlalarımızdan ürettiğimiz ürünlerle karşılıyoruz. En başta ayçiçeği yağı olmak üzere. İnşallah biz aynı sistemle kendi üreteceğimiz yemin ham maddesini en azından Tekirdağ'da üretilebilecek kısmını, soyada biraz sıkıntı yaşayacağımızı değerlendirdik. Onun haricinde ciddi anlamda kendi üretimlerimizle birlikte maliyeti düşürebileceğimizi de gördük yaptığımız hesaplarla birlikte. İnşallah 1 Nisan'dan sonra köylümüz ucuza yem sahibi olmuş olacak. Tekirdağ'daki çiftçimizin Topyekün kalkınmasıyla ilgili bütün STK'larımızla birlikte el birliğiyle çalışacağımızın sözünü veriyorum. Ben süt fiyatlarının artırılması noktasında başta genel başkanımıza ve birlik başkanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Bir süt teşekkürüm de sanayicilerimize olacak. Onlar da taşın altına elini koydu. Madem birlikte kalkınacağız, madem siz bu sözleri bize veriyorsunuz, biz de süt fiyatlarında bu konuda elimizden ne geliyorsa yapacağız dediler ve sözlerini tuttular. Bugünden itibaren süt fiyatlarımız 15 TL. Buna desteklemeler dahil değil. Hayırlı olsun. Sizleri çok seviyorum. İnşallah daha bu başlangıç 2 ay boyunca çok güzel müjdelerimiz ve sürprizlerimizle karşınızda olacağız. Sizleri seviyor ve Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.